Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu katı cisimler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Matematik Katı Cisimler ikinci test, test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bildiğiniz üzere bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır. Ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı detaylı çözümlerini bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım onuncu sınıf için burada gördüğün tüm testlerin matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri mevcuttur. Kazanım kavrama çalışma defterine özellikle dikkat çekiyorum. Burada çok detay anlatıyorum. T Y T için gelen arkadaşlarım bunlara bakabilir. Ayrıca dokuzuncu sınıf burada gördüklerine bakabilir. A Y T için on bir on iki, T Y T için burada görmüş olduğun ekstra testler. Ayrıca A Y T için burada gördüğün testler. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına büyük bir bölümünü ekliyorum. Tamamını çözmeni de sana tavsiye ediyorum. Senin faydanadır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. İçi tamamen su dolu dikdörtgenler prizması içerisine her birinin ayrıtı uzunluğu iki birim olan eş iki küp atılıyor. Arkadaşlar daha önce bu arkadaş şöyleymiş. Hikayeyi anlamakta zorluk çeken arkadaşlar olabilir. Tamamı su dolu, üstü de açık, tamam mı? Daha sonra şu iki küp bu arkadaşın içine atılıyor. Pat, pat. Sonraki durum bu. Bir numara, iki numara, üç numara. Dikdörtgenler prizmasından taşan su hemen altındaki taban ayrıtı uzunluğu sekiz birim olan içi boş karedik prizmaya <clears throat> akıyor. Daha önce boştu. Tamam mı? Burada akan suların tamamı buraya birikti. Buna göre son durumda karedik prizmanın suyun yüksekliği kaç birimdir? E sevgili arkadaşlar ne olacak? Bu içeriye giren kadar su taşacak. Bunların hacimlerini hesaplayacağız. Bir tane kübün hacmini arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki. iki tane var. V taşan diyelim. V taşan eşittir arkadaşlar. iki tane iki çarpı iki çarpı iki. Değil mi? Bir tanesinin iki çarpı iki, iki tane. Bu eşittir. İşte burada biriken su kadar. Bu da ne kadar arkadaşlar? Taban alanı sekiz çarpı sekiz. Taban alan hop çarpı yüksekliğim. İşte budur. Buradaki suyun hacmi budur. Taşan suyun hacmi de budur. H'yi bulmak istiyorum. Bu sekiz ve sekizi buraya çarpım olarak gönderiyorum. Gittiler. H bu kadar arkadaşlar. iki, iki, ikinin çarpımı sekiz yapar. iki bölü sekiz sadeleşirse bir bölü dört olur H. Onu da tutar A şıkkını işaretlersin. Anlaştık. Nefis. iki numarayla devam ediyorum. iki numara şekildeki küpten bir ayrıt uzunluğu iki birim olan küp çıkartılıyor. Güzel.
Buna göre kalan cismin alan ve hacmi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi sevgili arkadaşlar hacim açık ve seçik ortada. İki birim olduğuna göre bu arkadaşı aldım dışarıya. Bak şöyle çıkan arkadaşı da buraya bir çizeyim. Diğer şeyleri anlatırken de işe yarayacak. Görünmeyen yerler nokta nokta çizilir arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. iki, iki, iki. Ve koparılan ne kadar arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki. Kaç? sekiz birim mi söylenmiş? Santimetre mi? Birim. Birim küp. Arkadaşlar hacmimiz azaldı. Ne kadar azaldı? sekiz birim küp. Hacim. sekiz birim küp azalır, azalır, azalır. Doğru mudur? Doğrudur. Peki sevgili arkadaşlar. Yüzey alanı var değil mi bir de? Bir de alanımız var. Yüzey alanda ne olur? Arkadaşlar işte bu çok enteresan temente. Tam köşeden. Eğer şuradan değil bak buradan koparsaydık başka şeyler oluyordu ki bunu <clears throat> bir ikinci test T S A'da da çözdük. Tam köşeden kopardığında sevgili arkadaşım. Bak şu arkadaş gitti. Bu arkadaş gitti. Onun yerine şurası geldi. Burası. Sonra sevgili arkadaşlar şu yüzey gitti. Bak bu yüzey gitti. Bu yüzeyin yerine şu geldi. Tamam mı? Tamam. E sevgili arkadaşlar bir tane daha var. Şu yüzey gitti. Şu yüzey gitti. Bu giden yüzey yerine de bu geldi. Ne oldu? Yüzey alanında herhangi bir değişiklik olmadı. Değişmez. Anlaştık. Güzel. Edirne. Tam köşeden böyle küp koparınca arkadaşlar gidenlerin yerine yenileri geldiği için yeşil gitti, yeşil geldi, siyah gitti, siyah geldi, laci gitti, laci geldi. Böylelikle alanda bir değişiklik söz konusu olmuyor. üç numarayla devam ediyoruz yolculuğumuza. Şekilde bir kare dik, kare dik beş, beş hemen yazayım sekiz yükseklikte. K noktası L üzerindedir. Tamam. A B beş birim. Demek ki B C, D C, A D de beş değil mi? B C, D C, A D. A E sekiz yani yüksekliğimiz. Buna da yükseklik dedik. Güzel. A noktasından hareket eden bir solucan. Sevgili solucan. Karıncaydı eskiden bunlar. Karınca da oluyor. K ve L noktalarından geçmek şartıyla K ve L'den yani K, F B ve G C üzerinde herhangi birer nokta arkadaşlar. Tam yeri belli değil. Şartıyla H noktasına geçiyor. Buna göre solucan aldığı en kısa yol kaç birimdir? Ha, en kısa dedi. Arkadaşlar bak bu arkadaşın açılımını yapıyorum. Açılımını da yaparken şöyle yapıyorum. Hocam ne diyorsun? Hatta şu çizdiğim şekli bazı arkadaşlar A diyecek. Arkadaşlar A, E. Bak bu arkadaş çıktı. Şimdi şu yüzeyi çiziyorum. E F B'yi. E F B tamam. Bak şu arkadaş F, şu arkadaş B noktası. Daha sonra G C'yi de çiziyorum. G noktası, C noktası, H ve D'yi de çizdim.
Kestim ve açtım arkadaşlar. Sevgili solucan ya da karınca bu noktadan bu noktaya ulaşacak. E sevgili arkadaşlar, bu arkadaşın bütün güzergahının en kısa yolu budur değil mi? En kestirme yol budur. İşte bak bu olayın triği de budur arkadaşlar. Şu arkadaş K noktası, şu arkadaş da L noktası. En ideal. Hatta bu K'nin F'ye, L'nin G'ye uzaklığı bile sorulabilir böyle sorularda. Ben olsam böyle geliştiririm. Arkadaşlar nefis bir şeyle karşı karşıyayım. Mis gibi bir dik üçgen var. Bizim hayallerimizi süsleyen üçgen, dik üçgen. H D uzunluğunu biliyorum. Yüksekliğim benim sekiz kadar. A ile D arasındaki mesafe beş, beş, beş değil mi? Bak beş, beş, beş kaç yapar? on beş yapar. E sevgili arkadaşlar şimdi bana düşen görev A H'yi bulabilmek. A H'nin karesi Pisagor, on beşin karesi artı sekizin karesidir. Anlaştık. Güzel. Bu arkadaş iki yüz yirmi beş, bu arkadaş altmış dört. Topladığımızda da iki yüz seksen dokuz yapıyor. Karekökü de arkadaşlar A H'nin karesi buysa kareköklerini alırsak bu da on yedi yapıyor. on yedi Edirne. Anlaştık. Güzel. Ee, hocam niye uzattın ki? Zaten biz biliyorduk. Ee, on beş, sekiz, sekiz, on beş, on yedi üçgenini biliyoruz da diyebilirsin. Haklısın. Tamam mıyız? Güzel. dört numara bak, dört numara da çok güzel görüş açısı. Aşağı şekil birde verilen kare dik prizmanın taban ayrıtları uzunluğu elli, yirmi. Ha güzel güzel gözüküyormuş. Ben burada bir tane daha çizeyim aynısından. Biraz daha büyüğünden. Çizmeyi çok seviyorum ya. elli, yirmi, yirmi, yirmi. Tamam mı? Şuralarda elli, yirmi, yirmi buraları unutma. Güzel. Şekil birde eş kare dik prizmalar ile oluşan seyyar bir merdiven. Bak seyyar bir merdiven yapmışız. Buraya basacağım, buraya basacağım, buraya basacağım. Buna göre şekil ikide verilen merdivenin tabanı hariç, tabanı hariç yüzey alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar size öncelikle bir tüyo vereyim. Bu arkadaşı biz böyle yarım yapmışız ya merdiven gibi. Aslında tamamını bile doldursak, şöyle yapsak yüzey alanları yine aynıydı, değişmeyecekti. Neden mi? Bak söyleyeyim sevgili arkadaşım. Şimdi bak ben buradan bakıyorum. Değiş, ha değişecekti, özür, değişecek. Arkadaşlar ben buradan baktığımda bak şu yüzeyden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane görüyorum değil mi? altı. Arkadaşlar bu ön, arka, ön, arka. altı tane burada var, altı tane burada var. Kaç tane yüzeyim var? Şuraya yazalım. Evet, tarihimizde ilk kez yeşille ayırıyorduk. altı, altı, on iki adet. on iki tane bundan var. Çarpı. Arkadaşlar bunlar kaça kaç? Bak şunlar bunlar. Yeşil. Şurada, ha şuradan yapayım. elli çarpı yirmiden elli çarpı yirmiden on iki tane var değil mi sevgili arkadaşlar? Evet hocam. <clears throat> Ee, Aslında ha. Tamam, on iki tane böyle var. Ön arkayı hallettik. Arkadaşlar şeyi istemiyor. Alt tarafı istemiyor. Üstten bakalım. Bak üstten baktığımızda da sevgili arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de şundan göreceğim. Yine aynısı aslında. dokuz çarpı yine arkadaşlar ne kadar bu? Şurası elli olduğuna göre elli çarpı yirmi. Yani on iki tane, dokuz tane bundan ki bunlar da kaçmış arkadaşlar? bin değil mi? Buralar bin. yirmi bir tane bin var. Anlaştık değil mi? Hemen yazalım hatta. yirmi bir bin. Metre mi ya bu? Aboro. Bu ne ya? Ha, santimetreymiş ya. Santimetre kare. Ben de diyorum yirmi bin metrekareyi kim kaybetti, kim buldu? Santimetre kare. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Bak üstü hallettim, sağ sol. Şimdi arkadaşlar sağ sola geldim. Bak sağ solda da sevgili arkadaşım dikkat edeceğim husus şu. Şuradan bakınca kolay gözüküyor. bir, iki, üç, dört, dokuz tane var. Bak dokuz tane sağdan. Şimdi sola bak, dikkat et. Soldan bakınca sanki sadece şurası varmış gibi. Hayır sevgili arkadaşım. Bak bu arkadaşın şurada da gizli üç tane var. Burada da üç tane. Yani şuradan bakan bir arkadaş burayı şöyle görür. Aynen şurayı gördüğü gibi. Şurası ilk merdivenin, burası ilk merdiven. Sonra ikinci merdivenin şu kısmı. Evet. Üçüncü merdivenin bu kısmı. Burada da bir dokuz tane var mı? Var. Yani on sekiz tane de ne var sevgili arkadaşlar? Şunlardan, şu yüzeyden var. yirmi çarpı yirmiden var. Tamam mıyız? Tamamız öğretmenim. Olayı hallettik galiba. Bu arkadaş dört yüz. dört yüz. dört yüzde de on sekizi çarpalım arkadaşlar. yedi bin iki yüz kilometre kare. Topla bunları. Hop hop iki yüz. Hop yirmi sekiz bin iki yüz. Doğru mudur? Doğrudur. Arkadaşlar yirmi sekiz bin iki yüz santimetre kare. Biliyorsun santimetreden metreye giderken iki sıfır siliyorum. iki sıfır. Ama kilometre kareden m kare, metre kareye giderken dört tane. bir, iki silecek sıfır yok. O zaman bir, iki virgül atıyorum. iki virgül yüzde seksen iki metrekare olur. Bayağı da büyükmüş gene de. iki seksen iki. Tamam. Güzel. Sen bakma şıklarda iki yüz seksen ikiyi veren sadece bu. Bazen şöyle şık da verebilir. Tamam mı? Yanılma, birimlere hakim ol. İlkokul konumuz biliyorsunuz. Ya da ortaokulda olsun. Evet. Geldim beş numaraya. Bak bizim için ayrıca renklendirmişler. Aşağıda verilen üstü açık dikdörtgenler. Üstü açıkmış. Kutu, ayakkabı kutusu gibi düşün, üstü açık. Şeklindeki kutunun tabanı siyah renge. Karşılıklı iki yeşil kenarı yeşil, yeşil, yeşil. Şuralarda sarı, sarı, sarı. Ön, arka, sağ, sol. Alt.
Tıp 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 tıp. Buna göre dikdörtgenler prizmanın hacmi kaç birim küptür? Arkadaşlar tane tane bize bilgiler verecek. O zaman bir yerleştirelim. X, Y ve Z olarak bu şeyleri, ayrıtları yazalım. Arkadaşlar siyah boyanan alanın yüzeyi kırk birim kareymiş. E siyah ne kadar? X çarpı Y. X çarpı Y eşittir kırk. Ne kadar güzel. Ondan sonra sarıya boyanan yüzeylerin alanları toplamı altmış. Arkadaşlar sarı iki tane hmm, sarıya bakalım. Şurası Z, Z. Şurası X olduğuna göre X çarpı Z kaç tane arkadaşlar? altmış. Hemen bana şunu söyle. X çarpı Y eşittir kırk. X çarpı Z eşittir. Sadeleşerek gidelim. Bu altmış ise otuz yapar. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur hocam. Sonracıma iki tane de yeşilleri söyle bana. Yeşillere boyanan alanları yirmi dört. Arkadaşlar bir tane bir yeşil diyelim o zaman. Bir yeşil on iki birim kare olur. E böyle de yapabilirim. Yeşili de bana söyle Y çarpı Z. Y çarpı Z de arkadaşlar on iki birim kare. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar ben buradan ekmeğimi taştan çıkartarak hallederim bu işi. İkinci test. Aa, test A'da da çözdük arkadaşlar benzerini. Bak benim ihtiyacım olan prizmanın hacmi. Yani X çarpı Y çarpı Z'yi arıyorum ben değil mi? Volüm, hacim odur. E sevgili arkadaşlar burada ne görüyorum? Bak taraf tarafa çarparsam X kare, Y kare, Z kare. Yani X çarpı Y çarpı Z'nin karesini. Yani hacmin karesini görüyorum. Öyle düşün. Bak bu arkadaşı da şöyle görelim arkadaşlar. Güzel çarpanları ayırabilmek için. Aa, bir şeyin karesi olarak yazmaya çalışalım. on iki. Buradan on iki çıkar mı ya? dört, üç çıkar. Arkadaşlar dört çarpı on, üç çarpı on. Değil mi bak? kırk dediğin dört çarpı on, bu üç çarpı on, bu da on iki. Bak dört çarpı üç kaç? on iki. on ikinin karesi var. Şunların çarpımı. Bir de onun karesi var. E bu da nedir arkadaşlar? on iki çarpı onun karesidir. Dolayısıyla yüz yirminin karesidir. Bak x çarpı y yani v ne kadar oldu? yüz yirmi oldu arkadaşlar. yüz yirminin karesiymiş bu arkadaş. Tutar. yüz yirmi deyip iki yüz onu işaretlersin değil mi? Olur mu öyle şey? Olmaz. <laughs> Gözü, demek ki gözünün de gö- doğru görmesi gerekiyormuş. Anlaştığımızı düşünün. Şurada olayı anladın değil mi sevgili arkadaşım? Bak kırk çarpı otuz çarpı on iki idi bu. Bu arkadaşı güzel düzenledim. dört çarpı on, üç çarpı on, on iki. Herkes çarpım halinde. on, on karesi. üç çarpı dört, on iki. Bu da var. on ikinin karesi. Anlaştık. Bu tür numaraları da güzel yapalım. Ee, sonuçta T Y T çözüyoruz. Birbirine eş iki dik prizma birer yüzeyleri temas edecek şekilde yerleştiriyor aşağıdaki bir kare dik prizmanın birinin tabanının ayrıtı uzunluğu iki. Kare dik dedin. Buralar iki iki arkadaşlar, hemen yerleştir. Güzel.
Ee, yüksekliği altı birim. altı, altı güzel verilmiş. Şurası toplamda ne kadar oluyor? sekiz oluyor demek ki. K L ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşlar işte ezberci zihniyete darbe vuran sorulardan bir tanesi. Biz cisim köşegeni biliyorduk, ezbere biliyorduk. Nasıl yapacağız diyebilirsiniz. İşte yapacağın hareket şu. Sevgili arkadaşım bak K L'yi arıyorsun ya. Bak K L'yi bir dik üçgen içerisine al öncelikle. Buradan bak bir tane de şuradan çekersen olur. Değil mi? Bak bu arkadaş, hatta burayı sarıyla ben bu, sana boyayayım. Bir nefis bir dik üçgenin içerisindesin. Şurası diktir arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. E, hatta şuraya da e, hemen yazalım. Şuraya bir nokta da verelim. K L demiş, T diyelim. Hop. K, T, L. Arkadaşlar bunlar arasında bildiğin tek bir şey var. Buranın iki oldu. Şimdi senin T L'ye ihtiyacın var. T L'ye kimin ihtiyacı yok değil mi arkadaşlar? <laughs> Herkesin T L'ye ihtiyacı var. Bu soruda da bizim ihtiyacımız oldu. Ne yapalım? Rüşvetle çözeceğiz. Dikkat edin. Arkadaşlar bu T L'ye giden yolculukta şurada işte bak. Burada başka bir üçgen var. T, K, K var mı? Yok. Ha, var K, T M L. Arkadaşlar T M L üçgenini çözeceğim. T M L'yi de çizelim. T, M, L üçgeni. T M iki birim. Bak burası da sekiz birim. O zaman T L'nin karesi. Buraya A diyelim. Hatta A'nın karesini bulalım. A'nın karesi bu arkadaşın karesiyle bu arkadaşın karesinin toplamı değil mi? ikinin karesiyle sekizin karesi. dört, altmış dört, altmış sekiz. Arkadaşlar hatta bırak altmış sekiz olarak kalsın. A kare olarak. Çünkü bak ee, neresiydi o da? T L'ydi değil mi? T L e, A kare diyelim altmış sekiz. Çünkü neden arkadaşlar? Burada da şuraya B diyelim K L'ye de. Şöyle çözeceğim ya, o yüzden dağınık bırakıyorum. ikinin karesi artı A'nın karesi eşittir B'nin karesi olacak. Yani bu arkadaş kaç sevgili arkadaşlar? dört artı altmış sekiz eşittir B'nin karesi, yani K L'nin karesi. Kaç yaptı? yetmiş iki yaptı. Kök yetmiş iki oldu arkadaşlar B L. yetmiş ikide otuz altı çarpı ikidir biliyorsun. otuz altı kurtarır kendini, dışarıya çıkar. altı kök iki olur arkadaşlar. Bursa'yı da işaretlersin büyük bir keyifle. Nefis. Geldik yedi numaraya. Şekilde bir küp, bir kare dik prizma ve bir dikdörtgenler prizma yüzeyleri birbirine temas edecek şekilde birbirine dayanarak bir cisim oluşturuluyor. Kare eşit buralar arkadaşlar. Bu kare ise şu kare dik prizmadır. Bu arkadaş da dikdörtgenler prizmasıdır. Konu kapanmıştır. Höbölöp lüp lüp lüp. Buna göre oluşan cismin hacmi kaç birim küptür? Ha, bu bilgilere istinaden bütün uzunlukları bulacağız. Yeşil renk ile verilen kübün cisim köşegeni iki kök üçtür. Ha, şimdi diyeceksin ki hocam hani şeydi, e, sen söyle.
Ee, cisim köşegenini ezbersiz çözecektik. Sevgili arkadaşlar şimdi burada ne yapmış ya? Herhangi bir bilgi yok değil mi? Ha, kaç olur? iki, iki, üç, üç. Arkadaşlar şöyle ben sana göstereyim o zaman. Tık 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 tık. A, A, A olunca neydi arkadaşlar cisim köşegeni? Birbirine en uzak hop iki köşe arasıydı. Bak bunu da çözebilmek için yapacağımız hareket ne arkadaşlar? Şurasını biliyorum. Yine bir dik üçgen içine alıyorum. A, hop şurayı da alıyorum. Bak şu uzunluk A, A, A kök iki. Şimdi şuraya x dersem x kare eşittir a kare artı iki tane a kare, a kare değil mi? Karesi. üç tane a kare x kare x eşittir a kök üç. Evet doğru. Cisim köşegeni böyleydi arkadaşlar. A kök üç eşittir iki kök üç ise A avaz avaz bağırıyor. Ben ikiyim diyor. Evet sevgili arkadaşlar iki, iki, iki bunun boyutları. Zaten kareydi. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi maviye gelmiş arkadaşlar. Maviye gelirken ne yapacağım? Bu ikiyi buraya da yapıştıracağım. Buralar artık iki biliniyor. O gizem ortadan kalktı. Arkada da hatta ikiler ikiler var. Güzel. Devam edelim. Mavi ile verilen karedeki prizmanın cisim köşegeni iki kök altı. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu da artık hani şeyi nasıl olsa çıkarttık. A kök üç dedik ya. Ha şeyin de o zaman dikdörtgenler prizması şeklinde yapacak olursak da onu da şöyle söyleyelim. Hop. Bak A, A, B, C diyeyim hatta da direkt şeye getirelim. Arkadaşlar şuradan şurayı ölçeceğim ya. Evet. Bak dik üçgenimi elde ediyorum. Evet. Şurası A kadar. Şurası C kadar. Arkadaşlar şu arkadaşın karesi e, R, ne, R değil de L, K, D diyeyim. D kare eşittir C kare artı B kare ya. Evet. Şimdi şurası da E olsun cisim köşegeni. E'nin karesi arkadaşlar A kare artı şu D'nin karesi ya. Yani B kare artı C kare. Dolayısıyla arkadaşlar E ne kadar oluyor? Karekök içerisinde A kare artı B kare artı C kare oluyor. Heh, cisim köşegeni formülize ettik. Gördün mü? Ezberlemedik. Arkadaşlar bu iki kök altıymış. Ha, bu kök içinde göreceğim ya. iki kök altıyı da şöyle yapalım. ikiyi karekök içine alırsam ne olur? dört olarak girer. Kök yirmi dörttür bu. Arkadaşlar kök yirmi dört şu arkadaşa eşit olacak ki ben burada buraların iki iki olduğunu biliyorum zaten. Aa, bu arkadaşın A'sı ve B'si iki iki. ikinin karesi artı ikinin karesi artı şuraya da bir uzunluk söylüyorum. H diyelim. H'nin karesi artı H'nin karesi karekök içinde yirmi dörde eşit olacak. Yani şu arkadaş şu arkadaşa eşit olacak. Şunlar zaten dört artı dört artı H kare. Arkadaşlar burası sekiz. Demek ki H kaçmış? dört imiş. Değil mi? Nefis. dördü de bulduk. Bunu da yer yapıştırdım. Arkadaşlar bunu dört olarak bulunca şu arkadaşlar da ortaya çıktı. altı. Hah, şuralar da belli. iki değil mi? Çok güzel. Sarı renk ile verilen dikdörtgenler prizmanın cisim köşegeni de iki kök on dokuz. E sevgili arkadaşlar bunu da minnak bir hareketle yapalım. E, iki kök on dokuz. Cisim köşegeni değil mi? Yine ikiyi içeriye alıyorum arkadaşlar. Kök yetmiş altı yapar değil mi? dört olarak içeri girer. Kök yetmiş altı eşit olacak. Bak bu arkadaşın bir ayrıtı iki karesi altı karesi artı şuraya da verecek harf kalmadı, iyi mi? A, X de söyledik. Y hiç söylemedik değil mi? Burası da Y olsun. Y'nin karesi. E açık ve seçik gözüküyor. İçerisi de yetmiş altı olacak. Şu arkadaş dört. Bu arkadaş otuz altı. kırk. Y kare eşittir otuz altı. Y de altıymış. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Bak bunu da altı buldum. Nefis. Şimdi bu arkadaşın e, hacmini hesaplayacağız. Hacmi için burası da altı ise bak iki çarpı yüksekliğim altı. Hop uzun kenarımda iki artı altıdan sekiz. Cevabımız budur arkadaşlar. on iki çarpı sekiz de doksan altı yapar benim bildiğim kadarıyla. Bursa'dır. Tamam mıyız? Nefissimo. Let's go number eight. sekizde testi tamamlayalım. sekizde şöyle sesleniyor arkadaşlar. Motorunu garajına park etmek için dikdörtgen dik piramidi şeklinde bir rampa tasarlayan Bilal, buradan kendilerine selam gönderiyoruz. Güzel bir isim. Şekilde gibi bir taslak hazırlamıştır. seksen güzel, altmış üzerinde otuz derece tamam. Olduğuna göre tasarladığı rampanın tüm yüzey alanları kaç santimetre karedir? Arkadaşlar tüm yüzey alanları dediği için tabanı da yapacağım. Peki niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsun? Çünkü bir eşik oluyor ya. Bu eşiği açmak için şuraya çıkartacak. Motosiklet de burada ya. Şöyle bir rampa yapıyor arkadaşlar. Değil mi? Bak rampa olay bu. Tekerlek şuralara değecek. Ha, şimdi yüzeyleri belirleyeceğim ama öncelikle uzunlukları yazalım. Arkadaşlar D A altmış ise bu da altmış benzer. Şurası da seksen. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar otuz dereceyi gördüm. otuz derecenin gördüğü dik kenar hipotenüsün yarısıydı. otuzun yarısı şey altmışın yarısı otuz olur. Uzun dik kenarda kısa dik kenarın kök üç katıydı. otuz kök üç. Sevgili arkadaşlar bunu trilyon kere yaptığımız için ama burada dayanamıyorum. Ben bir daha yapıyorum. otuz altmış bir iki kök üç olur. Her zaman böyle minnak bir modelle çalış. E şimdi bütün ayrıtlarım her şey ortada arkadaşlar. Burası otuz, burası otuz. Şimdi hata yapmadan, yüzey atlamadan bunları hesaplamaya kalkacağım. Arkadaşlar hemen şu yanlar. Bak bu yanları şöyle yap. Şu arkadaş ile şu arkadaş aynı değil mi? Yan yüzeyler. Üçgen üçgen. İki tane ne var? otuz çarpı otuz kök üç dik kenarların. Bölü iki var değil mi? Güzel. Höbölöp, löbölöp dokuz yüz kök üç. Cepte. Sevgili arkadaşım yeşil Aa, yok, ondan önce şeyi yapalım. Şu arkadaki yüzey bak. Şu yasladığımız dikdörtgen bir yüzey var. Hatta bunları da şey yaparsın da hani ayrı ayrı görelim diye yapıyorum. Arkadaşlar bu da seksen çarpı otuz değil mi? iki bin şey iki, iki bin dört yüz evet. iki bin dört yüzde bu yaptı mı? Yaptı. Hep C M değil mi bunlar? C M kare, C M kare. Güzel. Sevgili arkadaşlar laciye gel. Şimdi lacide aşağısı bak oturan yer. Bu arkadaş da seksen çarpı otuz kök üç değil mi? Güzel. Laci. Şunu sarı yapalım. Tamam. Şunu da siyah yapalım. Güzel. Arkadaşlar laci de seksen çarpı otuz kök üç. Az önce çarptık otuzları şeyi. Bu da iki bin dört yüz kök üç yapar. Güzel. Şimdi yeşil. Arkadaşlar motosikletin tekerlerinin değeceği yüzey bu da. Bak hiçbir yüzeyi atlamadık. Bunu da yazdık. Zaten dört ayrı farklı yüzey vardı. Bu arkadaş da seksen çarpı altmış. Değil mi? Bunun iki katı zaten dört bin sekiz yüz. C M kare. Arkadaşlar bunu toplarken de rasyonel sayılar kendi aralarında, irrasyoneller kendi arasında toplanır değil mi? Güzel. Şu arkadaşla şu arkadaşı topladığımda yedi bin, ha ne metre kare mi sordu? Yok, santimetre kare. yedi bin iki yüz artı dokuz yüz tane kök üç, iki bin dört yüz tane kök üç, üç bin üç yüz tane kök üç yapar arkadaşlar. Anlaştık. Güzel. Sonra döner bakarsın Diyarbakır şıkkında bunu görür. Şöyle bir sevinirsin yani. Anlaştık. Nefis. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada gördüğünüz testleri ben sana tekrar hatırlatıyorum. Bunları çözmek hayrınadır. Hepsini de şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmına büyük bir bölümünü ekliyorum. Hem matematik hem fizik. Oynatma listesi sekmesinden de arayıp bulmanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.